Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi demiştik hatimeyi okuyoruz zaten. Demiş ki hatime teştemülü ala selâfeti umuri. Üç şey kapsar. Birincisi üç nas, üç büyük alimlerin üç nasları yani metinlerini okuduk. İkincisi demiştik beyan-ı mezheb ehli sünne. Üçüncüsü beyan-ı firaki, fark, farkı beyne akideti ehli sünne ve mezhebi ehli sünne ve menacil İslam. Şimdi biz birinci emri okuduk. Selasatu nususin kibar min kibaril eimmeti okuduk konuyla ilgili. O üç alimin üç nasını okuduk. Şimdi ikinci.
Evet.
Şimdi okuyacağımız bu ikinci bu, buranındır.
Hı.
O hemen üstte demişti e, işte iki emir makaleyi iki şeyle son e, tamamlayacağız. Aslında o iki şey o yukarıda bu yani bu el emr thani onlarla ilgili demiyor. Önceden öncekilerle ilgili diyor.
Evet.
Mefhum?
Hı.
İşte el emr thani o hatimede söylediği ikinci durum beyan mezhebleti tümethilü ehle ehli tümethilü ehle sünneti.
Hı.
Yani ehli sünneti temsil eden mezhebi mezhep nedir? Hangisidir? Onu açıklayacak.
Hı.
Anlaşılıyor mu?
Evet.
Yani menhum ehli sünne ve thani me darutu tefrikati beyne selâfeti umur orada söyledi makaleyi bununla bitiriyoruz. Yani bu, bu şimdi bu esani bunlarla ilgili demiyor. Zaten zaten bu ikinciyi zaten daha önce hatimenin başında söylemişti.
Hı.
Üç şey söylemişti. O üç nas, o menhum ehli sünne bir de ehli ehli sünnet akideyle, mezheple istidlal menheci arasındaki fark.
Hı.
Yani bu, bu burada göre olsa el emr thani olmazdı. Yani bu bir, birinci emirdir. Bu bunun ikisinden birinci emirdir.
Hı.
Ama o yukarıya göre, o hatimenin başındaki taksime göre gidiyor. Yani bunu burada söylemesi bunu bu, bu şüpheyi uyandırıyor ama şu e, tabii o o kastedilmiyor.
Hı.
İşte el emr thani beyan mezahib leti tümethül ehle sünne. Ehl-i sünneti temsil eden mezheplerin mezheplerin beyanı. Yani onlar hangileridir? Ehl-i sünne fi ahdi selef kâne yumethilun ferikan. Ehl-i sünneti seleflerin zamanında iki grup onları temsil ediyordu.
Hı.
Feriku ehli nazar ve feriku ehli eser.
Hı.
Yani ehli nazar firkası bir de ehli eser. Ehli nazar daha fazla şeye yani akli delillere önem verenler. Ehli eser daha fazla nakli delillere önem verenler.
Hı.
Zaten diyor bak. Femma ehlü nazar, ehli nazar kimdir? Fehmullezine kanu müştakine bi ilmil kelam. Daha fazla akli delillere önem veriyorlar ya.
Hı.
Onlar ki kelam ilimle meşgul olanlar. Li raddi alel felasife vel mu'tezile ve gayri. Tabi felsefelere raddiye yapmak için, mütezilelere raddiye yapmak için ve başkaları.
Hı. Hı.
Ve kanu ya'temidune fi isbati akaidi ehli sünneti ve reddi alel muhalifin ya'temidune eddelailel akliye ve alen nazaril akli.
Evet. Hmm.
Anlaşılıyor mu?
Evet.
Tabi bunlar itimat ediyorlardı. Bu ehl-i sünnetin akidelerini ispat konusunda, muhaliflere reddiye konusunda neye itimat ediyorlardı? Akli delillere, delal akliye.
Evet.
Bir de ve alen nazaril akli, akli düşünmeye önem veriyorlardı.
Evet.
Ve li ecihada summu bi ehli nazar.
Hmm.
Bundan dolayı summu bi ehli nazar. Ehli nazar olarak isimlendirildiler.
Evet.
Semmu değil.
Hmm.
Summu olacak. Summiye, summiye, summu bina meçhuldür.
Evet.
Tamam. Ve emma ehlül eser. Ehli eser ise fehumüllezine iktasaru fi beyanil akideti ve isbatiha alen nususi ve delail sem'iyye el varide fil kitab ve sünnet.
Hmm.
Yani onlar ki yani yetiniyorlar, yetindiler akideleri aç, e, akideyi açıklama konusunda ve onu e, onu ispat etme konusunda neyle yetindiler? İktasaru neyle? Alen nusus, yani sadece, sadece bunlarla iktifa ettiler. Yani bunlarla bunlarla yetindiler.
Evet.
Yani şey şey naslara itimat ettiler. Ve delail sem'iyye ve sem'i deliller. El varide fil kitab ve sünnet, Kur'an ve sünnette gelen.
Evet.
Onun için ehli, ehli eser diyorlar onlara. Ve ehlün nazar, ehli nazari kâne yumessiluhum minel mütekaddimin el harisul muhasibi. Mütekaddiminlerden onları temsil eden Haris-i Muhasibi'dir. Ve aynı zamanda sofidir.
Evet.
Ve büyük bir kelamcıdır.
Evet.
Ve Ebu'l Abbas el-Kalanisi, Ebu'l Abbas Kalanisi'dir. Ve men kâne ala nehcin.
Evet.
Bunların metodu üzerinde olanlar. Bunların yolu üzerinde olanlar.
Evet.
Ve minel müteahhirin, ehli nazarın müteahhirinleri ise yani mütekaddimin ilk üç asır.
Evet.
Üçüncü asırlar. Bunlar ilk üç asırda olanlardır. Müteahhirinler el-Eş'ari vel Maturidiye.
Hı.
Eş'ariler ve Maturidiler. Tabi İmam Eş'ari artı üç yüzden sonradır.
Evet.
İmam Maturidi üç yüzden sonradır.
Hı.
Ve ama ehlül eser, ehli eseri ise fekân yumethilûne mütekaddimin el-İmam Ahmed. Ve men kâne ala menhec. İmam Ahmed de onun metodu üzerinde olanlar.
Evet.
Anlaşılıyor mu?
Hı.
iki yüz kırk dokuzdadır herhalde vefat İmam Ahmed. Yani o. Ve yumethilû minel müteahhirin, müteahhirlerden onları temsil edenler men yutlaku aleyhim ehlül hadis.
Hı.
Onlar ehli hadis denilen kişiler.
Evet.
Ehli hadis. İlla enne men yusemmevne bi ehlil hadis. Bak ancak ehli hadis olarak isimlendirilenler tamam. O e, ehli ehli eserin müteahhirleri temsil ediyorlar. İnnemâ yu'addûne min ehli sünnet. Bunlar ancak ehli sünnetten sayılırlar. İzâ kânû müteaddîne an teşsimi ve teşbih ve tecsim. Eğer bunlar Allah'ı başkalara benzetme ya da Allah'ın cisim olma e, o düşüncesinden uzak olsalar.
Evet.
Yani ehli ehli hadisi biz ehli sünnetten saya, sayıyoruz. Hangi ehli hadis? Ellezîne mübteidîne ellezîne yebteidûne ani teşbih ve tecsim.
Evet.
Teşbih ve tecsimden yani Allah'a başka mesela mahlukatlarına benzetmekten ya da Allah'a cisim nispet etmekten uzak olanlar. Eğer öyle değilse onlar ehli sünnet değildir.
Evet.
Ve hâzel kayd nehussu bi ehlil hadis. Tabi bu, biz bu kaydı sadece ehli hadis için söylüyoruz. Çünkü onlarda bu tecsim ve te, teş, teşbihe gidenler var. Maturidi Eş'arilerde yok.
Evet.
لأن mezhebe ehli nazar, çünkü ehli nazarın mezhebi mezhebi muhassan. O korunaklı bir mezheptir, korunmuştur. Yani onlarda şey yok zaten. Tecsim ve teşbih yok.
Evet.
وَلِذَا لَمْ يُعْرَفِ ehli mezhebim teşsim ve onun için onların mezheb, mezheb, o, o mezhebin ehlinden tecsim ve teşbih bilinmiyor. Yok. Ve ama ehl hadis, ehli hadis ise ehli eser.
Hı.
Femin ecli i'timadin fil galibi ala nususi vahdaha. Onlar genellikle sadece naslara itimat ettikleri için ve adem i'timad bin nazaril akli, akli nazara çok fazla önem vermedikleri için fekethiren ma taglibu aleyhim el ucme, onlara ucmet galip gelir. Yani metni anlamama.
Evet.
Feyekune fi mehvati teşbih ve teslim. Dolayısıyla o teşbih ve teslimin o tehlikesine gidiyorlar.
Evet.
Düşüyorlar.
Evet.
Anlaşıldı mı? Bihamlihim nusus illeti hiye mecazatun ev kinayatun ala zahiriye ve maniyel hakiye. Ne yapıyorlar? O mesela mecaz ve kinaye olan, olan nasları zahirlerine hamlediyorlar ve hakiki manalarına. E bu, bu şekilde de zaten şeye gidiyorlar. E, teşsim ve teşbihe.
Evet.
Bir kısmı tabii, hepsi değil.
Hı.
وَقَدْ عُرِفَ مَذْهَبُ أَهْلِ الْحَدِيث بِأَنَّهُ مَذْهَبٌ مَدْخُولٌ بِهَذَا النَّوْعِ مِنَ الظَّاهِرِيَّةِ فِي الْعَقِيدَةِ. وَمِنْ أَجْلِ هَذَا قَالَ الْعُلَمَاء. Evet. وَقَدْ عُرِفَ مَذْهَبُ أَهْلِ الْحَدِيث. Tabi. وَقَدْ عُرِفَ bilinmiştir. Ehli hadisin mezhebi بِأَنَّهُ مَذْهَبٌ مَدْخُولٌ بِهَذَا النَّوْعِ مِنَ الظَّاهِرِيَّةِ فِي الْعَقِيدَةِ.
Evet.
Yani yani bu, bu akidedeki bu bu şeyle, bu zahiricilikle şey edilmiştir. Yani ehli hadis mezhebi bununla bu içine girilmiştir.
Evet.
Anlaşıldı? Bu, bu ne içine girmiştir.
Hı.
Yani teşbih ve tecsimi, tecsime giden kişiler bu, yani bu, bu mezhep onlarla şey edilmiştir, imtihan edilmiştir.
Evet.
Ve min ecli hâdâ kâlel ulema, bundan dolayı alimler demişler imamani, iki imam vardır. İbtelâhumallahu bi ashabihima. Allah onları arkadaşlarıyla imtihan etmiştir. Ve huma minhum beri'an. Halbuki iki imam da o, o, o arkadaşlarından beriler.
Evet.
Kimdir onlar? El İmam Cafer-i Sadık. Mesela Cafer-i Sadık büyük bir alim idi. Öptüle bir rafide. Şey, Şialar ona sahip çıkıyorlar. Ona hiç söylemediği şeyleri onun üzerine atıyorlar.
Hı.
Vel İmam Ahmed, bir de İmam Ahmed öptüle bil müşebbihe vel mücessime. Bu teşbih ve tecsime gidenlerle imtihan edilmiştir. Yani ona nispet ediliyorlar ve tecsim ve teşbihleri teşbihe gidiyorlar, ona şey ediyorlar. Halbuki İmam Ahmed onlardan beridir.
Hı.
Mefhum?
Evet.
Fetehassale mimma beyyennâhu, tabi açıkladıklarımızdan ortaya çıktı. Enne ehle sünne munzu ahdi müteahhir selef hatta an ehli sünnet yani seleflerin müteahhir, müteahhirinlerin zamanından şimdiye kadar hum selatu filakin ev mezahib.
Hı.
Bunlar üç gruptur ya üç mezheptir.
Evet.
Kimdir onlar? El-Eşaire.
Eş'arilerdir. Anlaşılıyor mu?
Evet.
Vel Maturidiye. Maturidilerdir.
Evet.
Ve ehl hadis ve ehli hadistir. Ama hangi ehli hadis? Madamu mübteidine an teşbih ve tecsîm. Teşbih ve tecsimden uzak olan. Şimdi bunlardan teşbih ve tecsim'e girenler çok. Yani kendileri bunlara nispet edilen, ehli hadise nispet edilenlerden.
Evet.
Ve min ecli enne egleb ehli hadis kanu ala menhec İmam Ahmed rahimehullah ve ala akidetihi.
Hı.
Tabi ehli hadisin çoğu İmam Ahmed'in e, metodu üzerinde ve akidesi üzerinde olduklarından dolayı lem yeşinu enfusehum bit teşbihi ve tecsim. Kendilerini teşbih ve tecsimle bozmadılar.
Evet.
Kirletmediler.
Evet.
Abbara ba'd ulema kel İzz bin Abdüsselam anhum bi fudalâil Hanabile.
Evet.
Bazı alimler mesela İzz bin Abdüsselam gibi onlara fudalâil Hanabile diyorlardı.
Hı.
Yani Hanbelilerin faziletlileri. Yani teşbih ve tecsim'e girmeyenler.
Evet. Evet.
Mefhum?
Evet.
Bu bitti. El emr thalith beyanul farkı beyne akideti ehli sünne ve mezhabi ehli sünne ve mezhabi inde ehli sünne.
Evet.
Bu farkı, bu farkı söyleyecek. Burada duruyor muyuz?
Devam edelim.
He? Çok, he?
Bu kadar sayfa. Bir buçuk sayfadır.
Bitirelim mi diyorsun?
Evet.
Tamam. Yani o zaman demek ki ehl-i sünnet kimdir? Eş'ariler, Maturidiler, ehli hadis madamu mübteidine an teşsim ve teşbih.
Evet.
Onlar ehli hadis de onlar yani teşbih etsin uzak olanlar. Ehli sünnet bunlardır.
Hı.
Tamam. Yani sadece Eş'ariler de değildir. Sadece Maturidiler de değildir. Sadece ehli hadis de değildir.
Evet.
Şimdi üçüncü durum beyanul farkı beyne akideti ehli sünnet. Ehli sünnetin akidesi. Ehli sünnetin mezhep, mezhebi, mezhepleri, bir de ehli sünnetin yanındaki delil metodu.
Evet.
Delil getirme. Anlaşıldı mı?
Hı.
Yani fark nedir? Yani bu mesele bazen e, mezhepleri fa- farklıdır. Akide sanki akideleri farklıymış gibi telakki ediliyor. Doğru değildir.
Evet.
Bazen mesela istidlal e, metotları farklı olur. Burada gayet normaldir. Anlaşıldı mı?
Evet.
Ve emmel emru thani ellezî yuhtâcu li en nebbihe ileyhi. Anlaşıldı mı?
Evet. Nasıl nasıl
Demek ki bak buradan şey istiyor. O o sonda demişti ya o üç nasi açıkladıktan sonra nehtimu. Hadel mekal bitenbihi ala emreyni mühimeyni demişti.
Evet.
Demişti. Herhalde onun devamında demiş emel emrül evvelu bu, bunlardan.
Evet.
Bunlardan emrül evvelu zaten şeydi. Menhum ehl-i sünnet.
Evet.
E zaten o önceden de zaten taksim yapıldığı için yani e, Emmel emrül evvelu ve el, el emrü thani de em, emir em bu iki emir o, o, o hitamda zikrettiği iki emirden birincisi, şimdi bunda da diyor ikincisi.
Hı. Evet.
Ama el emrü thani o hatimedeki o sıralamanın ikincisidir zaten. Problem aslında hiç mesela bunu da söylemese bu işgal da olmaz. Daha iyi olur aslında.
Evet.
Anlaşılıyor? Orada söylenmediğine göre burada da ve emmel emrü thani demese. Anlaşılıyor mu?
Hı.
Yani zaten el emrü thani zaten bu hatimede söylemişti. Orada o makalenin sonuna işte makale bununla bitireceği de, dedikten sonra herhalde öyle bağlamak istemiş. Yani bu makalede söylediğim birinci durum, ikinci durum.
Evet.
Makalede söyle yani bu hitamda sonuçta söylediğim. Onu demek istemiş ama orada bu emel emrül evvel o zaman eklemesi gerekir. Ya da bunun olmaması gerekir.
Evet.
Tamam. Burada mesele odur yani. Yoksa şey edilmiş yani tam gözden kaçırılmış. Belki sonradan düzeltmişler. Belki bunlar bu ilk yazılan şeydir, şeklidir.
Evet.
Ve emmel emrü thani ellezî yuhtâcu ilâ nöbbi ileyhi, yani tembih etmemiz gereken ikinci durum feye daruretu tefrikati bine selâfeti umur. O dedik ya o o üç nası zikrettikten sonra o sonunda söyledi iki şey iki nünebbihe ala emrini demişti ya.
Evet.
Birinci emir, ikinci emir.
Hı.
O o o o o itibarla birinci emir, ikinci emir. Yoksa zaten o hatime olarak zaten el emrü thalisu zaten başta söylemiş.
Evet.
Ama tabi bu bundan öncekinde o emmel emrü evvelu demediği için kopukluk var.
Hı.
Tamam, o zaman burada emmel emrü diyecek ya da burada söylemeyecek.
Hı.
Tamam.
Tamam.
Ve ellezî dedik ve emmel emrü thani ellezî yuhtâcu ilâ nebbihi ileyhi, yani tembih etmemiz gereken fehuve daruretu tefrikati bine selâfeti umur. Üç şeyi ayırmamız gerekir.
Hı.
Nedir o, o, o şey? Akideti ehli sünne ve mezhabi ehli sünne müteallikat bil akide. Ehli sünnetin akideyle ilgili mezhepleri ve menhaci ehli sünne fi akide. Yani akideye delil getirdiklerinden metotları.
Evet.
Ehli sünnetin metodu. Emmel akide nedir? Feyema ecma aleyhi ehli sünne. Ehli sünnet icma. Ehli sünnet kimdi? Yani el firaka thelâfe el eş'ari ve maturidiye ve ehlel hadis. Madâmu mücanibine li teşbih ve tecsim.
Evet.
Ehli sünnet bunlardı. O yani eş'ariler, maturidiler, ehli hadis de teşbih ve tecsimden uzak oldukları müddetçe.
Evet.
Demek bunların bunlar bir şey üzerine ittifak ettiyse ehli sünnetin akidesi odur.
Evet.
Mefhum? Ve emma mezahibu ehli sünne, ehli sünnetin mezhepleri feteteşekkelu minel mesailleti ihtelefe fi ehli sünne.
Hı.
İhtilafen ilmiyen saigan. Yani ehli sünnetin yani mezhepler bundan teşekkül eder. Bundan meydana gelir.
Evet.
Yani o meselelerdeki ehli sünnetin ihtilaf ettiği.
Hı.
İlmi ihtilaf, saigan, caiz olan bir ihtilaf. La yeterattebu ala hadel ihtilaf tefsik ve la tebdi' ve la tekfir min tarafin ahir. Bu ihtilaf üzerine birbirlerini şey edebilirler.
Hı.
E, fıska nispet edebilirler.
Evet.
Ne birbirlerini bid'aya ne birbirlerini tekfir edebilirler.
Evet.
Min tar yani la yeterattebu ala hadel ihtilaf tefsikun ve la tebdi' ve la tekfir min tarafin ahir. Bir taraftan başka bir tarafı, yani bir grup başka bir grup bunlardan dolayı ne tefsik edebilir, ne tebdi', ne tekfir.
Evet.
Vel mesail leti ihtelef fiha hadil firaq selase. Bak. Bu üç firkanın ihtilaf ettiği konular hiye ara'un ve içtihadatun. Görüşlerdir, içtihatlardır. Kabiletül hata'i ve savab. Hata olabilir, hata, hata da olabilir, doğru da olabilir.
Evet.
Vel hata ve savab fiha muferrakani al mezahib selase. Tabi hata ve savab da bir kişiye, bir kişiye özgü değil. Yani her üç mezhepte de dağıtılabilir. Yani her her üç mezhep, mezhebin de hataları olabilir bu konularda, savaplar olabilir.
Evet.
Ve la yenhasru ahadun fi mezhebin vahidin. Yani hata bir mezhepte, savab bir mezhepte sınırlı değildir.
Evet.
Ve la yecuzu en yuc'ale mezhebun minha hüccete al mezhebil ahirin. Bunların bir mezhep baş, diğer mezhep, iki mezhep üzerine hüccet olmaz.
Evet.
Yani bu mezhebinki doğrudur diğer yanlış diyemezsin.
Evet.
Ama e, ilim ehliysen birisi tercih edersin, o ayrı bir şey.
Evet.
Ve kad anel müslimun fil kadim vel hadith. Müslümanlar eskiden de sonra da da çektiler min hadel emir bu durumdan. Haythu addel ba'du mezhebem akideten mülzimeten likulli nas. Mesela bazıları kendi mezhebini bütün insanları bağlayacak akide durumuna getirdiler.
Evet.
Bu doğru değildir.
Hı.
Ve valev ve adu aleyh.
Hı.
Ee, onun üzerine mesela dost edindiler, onun üzerine düşmanlık yaptılar.
Evet.
Fekâne sebeben kati'ati vel idâi beyne ehl-i sünnet. Tabi bu da yani ehl-i sünnet arasındaki düşmanlığa ve birbirlerinden ayırmaya neden oldu.
Evet.
Yani o birbirinden e, bölünmeye. Ve muciben intihakil hurumat ve irtikabil mubikat ve harabi diyari ve dimar ve e, gerektirdi intihakil hurumat, yani mesela birbirlerine karşı karşı saygılarını şey ettiler. E, hurmat saygılarını bozdular. Ve, ve, ve öyle şeye sebep olan, cezaya sebep olacak, günaha sebep olacak şeyler yaptılar.
Evet.
Birbirlerini evlerini yıktılar. Anlaşıldı mı? Harab-ı diyar ve dimar, damar da şeydir, o da yıkımdır.
Evet.
Tamam. Yani birbirlerini birbirlerini eleştirdiler. İntikal hürmet odur. Yani mesela sen onu onu onun aleyhine konuşman. İrtikab-ı mukibat ona karşı şey gerektirecek, bir ceza gerektirecek bir şey yapman.
Evet.
Anlaşıldı mı? Yani bir ceza gerektirecek, yani cennet, azaba sevk edecek.
Hı.
Harab diyar dimar zaman zaman da şey ettiler belki. Birbirlerine girdiler, belki birbirlerini şey ettiler, birbirlerine dö- dövüştüler.
Evet.
Ve emmel menahic, menhecler ise feyeturukul istidlal alel akide. Akideye delil getirme yollarıdır.
Evet.
Menhec, metottur. Ve kabiletin teaddüdü vel ihtilaf. Farklı olabilir. He, birkaç tane olabilir. Fahada yestedillu bil ma'kul, birisi akli şeylerle delil getirir. Ve hada yestedillu, diğeri nakli şeylerle delil getirir. Ve hada birisi hem akli hem de nakli getirir.
Hı. Evet.
Ve hada teaddüd, bu sayı yani bu birkaç tane olması ferâun ilmi, bu ilmi bir zenginliktir.
Hı.
La yecuzu en yu'ab, yani bu ayblanmaz. Ve la en yuntakasa min kadri, değeri de düşürülmez.
Evet.
Madamel müstedillu aleyhi emren vahiden fadlen an en yu'adde bid'aten küfren. Madamel müstedellu aleyhi emren vahiden. Madem ki delil getirilen o da mesela diyor Allah e, Allah'ın bildiği üzerine delil getiriyor. O da getiriyor. O aklı getiriyor. O işte nakli getiriyor. Yani müstedellü aleyh bir şeydir. İşte bu bu dedik la yecuzu en yu'abe ve la yunqasa fadla an yu'adde bid'aten ve küfren.
Evet.
Yani bid'a ve küfür sayıl, sayılmaktan ziyade bunlar ayıplanmaz bile, değeri, de, değerleri düşürülmez.
Evet.
Ve nehtimul kelam ahiren, tabi kelamı bitiriyoruz. Ee, en son bi en nunebbihe ala ennel hata fi hadil mesele, bu meseledeki hata, yani onu buna uyarmak istiyoruz. Hani meselete nususil müşkile el muhime teşbih ve tecsîm. Yani hangi meseleyi kastediyoruz? Yani teşbih ve tecsimi zihne getiren işkalli, yani zahir olarak zahire göre işkalli olan naslar meselesi mebni ala emri. İki şey üzerine bina edilmiştir.
Evet.
Evveluma inkarul mecazi vel kinaye. Mecaz ve kinayeti inkar eden bunlar bu işin içine çıkamaz zaten. He?
Evet.
Arap dilinin dışına çıkmış olur. Oysa bu naslar Arap dili üzerinde inmiştir.
Evet.
Ve thâni adem tefrikat beyn akide ve millet. İkincisi de yani akide, mezhep ve mezhep arasında fark yapmama. Halbuki mesela akide ne olduğunu bilse, mezhebi ne olduğunu bilse, akidede farklılık varsa birisi mesela Eş'ariler, Maturidiler ve ehli hadisin ittifak ettiği bir konunun dışına çıkarsa o zaman tebdi edilir, tefsik edilir.
Evet.
Anlaşıldı mı? Ama mezhep öyle değildir.
Evet.
Mezhep kendileri, kendilerinin yani içtihatlardır, görüşlerdir. Menhec hele tamam daha farklıdır. Yani onları ispat etme yollarıdır.
Evet.
Vallahu Teala alem bissavab ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem teslimen kethira. Muhammed Salih bin Ahmed el-Gursi Konya, Leyletel Hamis yirmi dokuz Cimadül Ula bin dört yüz kırk beş, el Muvafık on üç on iki iki bin yirmi üç, iki sene önce. Kadi, kadiya.
Kadiyesi.
Nasıl kadiya? Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Yani senin şeyin bitti mi şimdi?
Sen.
Bu, e, bu risale.
Evet.
Geçen baktık çoktu.
O hatimeden sonra baktın sen.
He?
Hatimeden sonra baktın sen.
Ve ahiru davana elhamdülillah. Tamam bitirdik. Mele Eyüp. Beyce Suad Yakı.
Yalçın.
Mele Eyüp Yalçın Seyde Mele Ahmet Koği'nin torunu. Mele Fethullah'ın oğlu. Babası İstanbul'da oturuyor. O da şu an Konya'da okuyor. Okul neydi?
Erbakan sen.
He, Necmettin Erbakan.
Arapça öğretmeni.
Arapça öğretmenliğinde de devam ediyor. Üçüncü sınıf.
Evet.
E, ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Allah istifade etmeyi nasip eylesin inşallah Mele Eyüp.
Evet.
Ölürsek bunlar okunacak inşallah. Evet. Bu dua medbir binin Fatiha belki merhaba.